Entelektüel kime denir? Ya da kime entelektüel diyoruz? Bir insana entelektüel demek için 3 kriter vardır. Birincisi, okuduğunuzda ya da dinlediğinizde ya da izlediğinizde size ben bunu daha önce hiç düşünmedim duygusu verecek. İkincisi, hayata dair söylediği bir söz, bir iddia, bir sentezi olacak. Ve bu kendi yaşadığı halkının değerleriyle, ilkeleriyle, tarihiyle de uyuşacak. Üçüncüsü, söylediği sözün, iddiasının, kurduğu cümlenin hayatta bir karşılığı olacak. Yani işlevsel, efektif, yaşanılabilir ve sürdürülebilir bir düşüncesi olacak. İşte bu üç özelliği barındıran kişiye entelektüel diyoruz. Dostoyevski işte böyle bir entelektüeldir. Çünkü bu üç unsuru da kendi içinde barındıran yüksek bir dehaya sahiptir. İngilizler için Shakespeare, İranlılar için Firdevsi, Almanlar için Goethe, İtalyanlar için Dante ve nihayet Türkler için Yunus Emre neyse Ruslar için de Dostoyevski odur. Bütün bir Rus tarihini yok etseniz Dostoyevski'nin eserleriyle yeni bir Rus milleti oluşturabilirsiniz. Muhalif olmak, itiraz etmek, işi gücü her şeyi sorgulamak değildir entelektüelin görevi. Kendi milletinin tarihinden, kültüründen, mayasından yeni şeyler üretip geleceğin hayalini kurup onlar hakkında konuşmaktır. Ne diyor Tolstoy? Gerçek sanat suya giden kızların söylediği türkülerdir. Ve bir eserin sanatsal değerinin olup olmadığını o milletin dini bilinci belirler. Gavurun tokmağını çalandan entelektüel olmaz. Milletini küçümseyenden entelektüel olmaz. Kendi tarihine sırtını dönen kişiden entelektüel olmaz. Amerikan kaşığıyla Türk çorbası içenden entelektüel olmaz. Olsa olsa toprağına yabancı aydın olur.